Arkadaşlar merhaba. Gene bir şömine başında e, sevgili Murat Akan'la birlikteyiz. Tabii ki dünyada çok önemli gelişmeler oluyor. Artık nefes alamaz olduk açık konuşmak gerekirse. E, özellikle biz Orta Doğu'ya bakarken Somali'de çok tuhaf şeyler oluyor arkadaşlar. Şimdi bakın, ana akım medya bazı sebeplerden dolayı veremiyor bunları. Ve dolayısıyla bu haberleri bizden duyuyorsunuz. Ve çok e, gerçek anlamda tedirgin edici gelişmeler de var. Çünkü İsrail ve Türkiye arasındaki artık rekabet mi diyelim, mücadele mi diyelim, ne dersiniz deyin, Somali'ye taşındı. Somaliland üzerinden Türkiye'ye saldırı var ama orada El-Kaide'nin bir kolu olan, IŞİD'in bir kolu olan, hadi öyle diyelim net anlaşsın, El-Şebab denen örgüt azgınlaşmış biçimde iki gün önce Türk uzay üssüne saldırıda bulundu ve çok ağır kayıplar vererek kaçmak zorunda kaldı kendi kasabasına. Böylece Somali hükümeti orada çok geniş bir alanda egemenlik sağladı. Yani büyük bir üstünlük. Tabii bunları Murat'la konuşacağız. Sevgili Murat, hoş geldin.
Hoş bulduk. Dediğin gibi güzel bir ortam. Şöminemiz var, salebimiz var. İçiyoruz. Değerli dostlar, arzu edenler de inşallah bir gün davet ederiz. Gelir içerler. Şimdi e, Haluk Hoca'nın söylediği gibi gündem oldukça yoğun. Bütün gözler nereye çevrildi? İran'a çevrildi ve Suriye'ye çevrildi, değil mi? Yani Suriye'de her şey olup bitmedi. Şu anda devam ediyor. Terör örgütü biliyorsun burada e, ateşkes istedi. Şu anda süre verildi. Ona rağmen saldırıyor. Amerika'dan yardım dileniyor, İsrail'den yardım dileniyor. Yani bir şekilde orada tutunmak istiyor. Doğal olarak da bizim gözümüz orada. Türkiye'nin gözü orada. Yani Suriye Türkiye için çok önemli. Diğer taraftan İran'a işte e, Arabi şey İsrail ve Amerika vurdu vuracak. Bütün dünya oraya bakıyor. Fakat dediğin gibi Somali'de de enteresan şeyler oluyor. Şimdi birileri şöyle diyebilir. Ya Somali'den bize ne kardeşim?
En sinirlendiğim şey o, biliyor musun?
Şimdi Somali'den bize ne demeyelim. Çünkü Türkiye'nin Somali'de çok ciddi yatırımları var. Askeri üssü var. Uzay üssü kuruluyor. Aynı zamanda Türkiye orada çok ciddi anlamda petrol ve doğalgaz arıyor. Ve aynı zamanda da İsrail'le burada ciddi rekabet ediyor. Şimdi ne oluyor? Gelelim oraya. Ee, Haluk Hoca hatırla. Suriye'de iç savaş başladığında DAEŞ ortaya çıktı bir anda, değil mi? Yani bir anda bir DAEŞ terör örgütü ortaya çıktı. Irak'ı işgal etmeye kalkıştı. İşte Suriye'nin üçte birini işgal etti. Yani çok ciddi anlamda bir şeyler oldu burada. Yani bir terör örgütü burada bir anda bir üs kurmaya çalıştı. Bir e, burada bir tutunmaya çalıştı. Devlet kurmaya çalıştı güya. Şimdi şimdi önemli değil. Olabilir. E, şimdi burada devlet kurmaya kalkıştığında ne oldu? Bu, burada araya
Devam, devam.
Şimdi ne oldu?
Tabii.
Ha.
Arkadaşlar şey var, arkada çocuklar var da o açıdan biraz şey yaptık.
Evet.
Ee, buraya dokunmayın, olur mu? Tamam mı?
Şimdi ne oluyor burada? Ee, Somali'de devlet orada, bizim devlet orada petrol arıyor, doğalgaz arıyor. İşin tuhaf yanı şu, Türkiye Afrika'ya açılmak, Orta Doğu'ya açılmak için Somali'yi ciddi anlamda elbette bir çıkış noktası olarak görüyor. Ve dolayısıyla hatırla, bunu fark eden İsrail ne yaptı? Gitti orada Somaliland dediğimiz oradan ayrılmak istenen bölgeyi tanıdı. Bağımsız bir devlet olarak tanıdığını ifade etti. Oysa ne Birleşmiş Milletler tanıyor, efendim ne dünya tanıyor. Tuttu İsrail burada ne yaptı? Bu Somaliland'ı tanıyarak orada askeri üs kurmaya çalışıyor. Yani Türkiye'ye karşı orada askeri üs kurmaya çalışıyor. O yüzden de bak burada şunu görmek lazım. Türkiye Somali'yi kullanarak, yani Hint Okyanusu'nu kontrol eden, Basra Körfezi'ni, Kızıldeniz'i kontrol eden çok stratejik bir nokta. Dolayısıyla buradaki meseleye baktığınız zaman Türkiye buraya niye uçaklarını gönderdi? Niye savaş gemilerini gönderdi? Niye Anka, Anka'yı gönderdi? İHA SİHA'yı gönderdi? Şunun için gönderdi. Çünkü burada terör örgütü El Şebab'ı kullanarak Türkiye'nin buradaki üslerine saldırma, Türkiye'nin buradaki çalışmalarını sabote etme, dolayısıyla Türkiye'nin önünü kesmek için tuttu burada terör örgütünü harekete geçirdiler. Şimdi Suriye'ye dikkat çekmiştim. Niye dikkat çektim Suriye? Çünkü iki bin on bir yılında başlayan iç savaşta bir anda o DAEŞ terör örgütünün elemanlarını Afrika'ya taşıdılar. Niye taşıdılar Afrika'ya? Bunların bir kısmını da nereye götürdüler biliyor musun? İşte Somali'ye götürdüler. Niye? Çünkü orada yeri ve zamanı geldiğinde bu terör örgütlerini kullanmak. Hep bahsediyoruz ya biz bu hibrit savaş yöntemleri. Diyoruz ki hibrit savaş artık eskiden hani böyle konvansiyonel olarak topyekün birbirlerine saldırmak yerine adamlar terörü kullanıyor. Adamlar vekil devletleri kullanıyor. İşte otonom silahları, yani insansız savaş araçlarını kullanıyor. Yani savaşların şekli değişti. Burada terörü, terörü kullanarak e, Afrika'yı resmen dizayn etmek istiyorlar. Burada Afrika'da Türkiye'nin önünü kesmek istiyorlar.
Evet. Ee, tabii ki hem o, sana tamamen katılıyorum. Hatta bir de ekleme yapacağım. Şimdi Türkiye batmış, bitmiş olan ve açlıkla mücadele eden bir ülkeyi ayağa kaldırdı Murat. Yani e, Somali iki bin onlarda çok sayıda çocuk ölümü açlıktan dolayı ve dolayısıyla Türkiye oraya gemiler dolusu buğday gönderiyor. Onu söyleyeyim. Hem yiyecek konusunda çok takviye etti, okullar, hastaneler açtı ve orada yollar yaptı. Yani Türkiye oraya çok büyük bir yatırım yaptı. Yani bunu kabul etmemiz gerekir ve dolayısıyla adeta Türkiye'yi düşman belleyen, IŞİD'in bir kolu olan o işte El-Şebab Yıllardır Türkiye'ye saldırmaya kalkıyor. Geçen yılda saldırdı otuz kişilik bir grup ama sonuç olarak on beşi geri dönemedi. Bunu da söyleyeyim. Yani Türklerden de çok korkuyorlar ama bir korkuları daha var. Somali hükümetine güç verdikçe, Somali hükümeti dedim ya dün yüz kilometrenin ötesinde, hani yüz kilometre karenin ötesinde bir yeri geri aldı. Yani kendi toprağını. Türkiye hani hükümetlerle iş yaptığı için işte burada da bir savaş yaşanıyor. Tabii ki e, Türkiye burada sözde oradaki boğazı kontrol edip ticaret yollarını ele geçirecekmiş. İsrail'e göre, tamam mı? Ve İsrail de buna önlem olarak Somaliland'ı desteklemeye başladı. Ama e, istediği gibi olmayacak çünkü Türkiye dün evet suyun üç tane savaş uçağı, üç tane de helikopter, atak helikopteri gönderdi. Bunlar savaş için. Yani orada işler kızışacak. Peki gelelim İran'a sevgili Murat. İran'la Amerika arasındaki hani restleşme gerçekten üst düzeyde. İran açık açık tehdit etmeye başladı. Dedi ki askerlerinizi öldürürüz. Yani bu kadar net. Artık İran hani kaybedecek bir şeyi olmayan bir insan gibi davranıyor. Öyle düşün hani son anda ve dolayısıyla bu iş nereye evrilecek? Çünkü altın fiyatları Amerika'da rekor kırdı. Türkiye'de de kırıyor. Amerika'da uçuyor. Bunun anlamı savaşın çok yaklaştığı mı?
Şimdi İran'a gelmeden önce Somali'de biraz yarım kaldı. Ee, tabii e, o Somali'de yarım kalan şey şu. Birileri hani Somali'de ne işimiz var diyebilir ya. Bakın Libya çok önemli. Bak buralar Afrika'ya açılmanın kapısı. Eğer siz savunma hatlarınızı Anadolu'nun çevresinde kurarsanız Anadolu üzerinden pazarlık yapmak zorunda kalırsınız. Ama savunma hatlarını dışarıda kurarsanız bakın Türkiye'ye gelmeden Anadolu'yu hiç hesaba katmadan başka yerlerde pazarlık yapma şansınız olur. Türkiye Cumhuriyeti Devleti hangi partiye oy verirseniz verin her zaman söylüyoruz. Bizim partiyle partiyle işimiz yok kardeşim. Bizim derdimiz vatan, millet ve ülkenin menfaatleri. O yüzden bakın içeride o tartışılabilir. Emeklilerin durumu elbette bakın mesela daha çok versinler, maaşları iyi değil, geçim koşulları iyi değil. Bakın ekonomi olabilir ama bizim tartıştığımız konu kardeşim iyi yapılan şeye de iyi yaptı dememiz lazım. Sudan'da iç savaş var değil mi? Şu anda Sudan Türkiye yalvarıyor. Mesela Egemenlik Konseyi Başkanı e, El Burhan Türkiye'ye geldi. Diyor ki önce Allah'a sonra Türkiye'ye güveniyoruz. Erdoğan'a güveniyoruz diyor. Şimdi niye? İç savaşı bitirsin diye, oraya müdahale etsin diye. Bak Türkiye artık kendi sorunlarının dışında başka sorunları da çözmeye başladı. Bu önemli bir şey. Başta kim olursa olsun. Ve Somali'de başka bir şey daha deneniyor. Bakın Türkiye'nin uzun menzilli silahlarını deneyeceği alan yoktur kardeşim. Yani tamam. Şimdi bunları biz açık açık konuşmak istemiyoruz. Defalarca söyledik ama birileri hemen şöyle diyor. Ya bırak kendi topraklarımızı hallettik de oramı kaldı. Ya kardeşim bakın Sinop'ta biz deneme yapıyoruz. Birileri çıktı dedi ki balıklar ürker dedi. Balıklar ürker dedi. Yani böyle bir kafaya sahibiz. Böyle bir zihniyete sahibiz. Dolayısıyla Somali Hint Okyanusu'na açılan bir şey. Geniş alanları var. Burada Tayfun Blok dört kilometre menzilini on bin kilometreye çıkarmak istiyor Türkiye. Ya bunu nerede deneyeceğiz arkadaşlar yani? Nerede deneyeceğiz arkadaşlar? Yani uzay üssü kuruyor, rampa, fırlatma rampaları kuracak. Burada önemli yerler. O yüzden de Somali önemli. Şimdi gelelim İran'a. Ya İran, her zaman söylüyorum. Yani bugün kendisine yapılanları hak ediyor mu? Şöyle hak ediyor çünkü Orta Doğu'da, bakın Orta Doğu'da Sünni İslam dünyasına karşı bariyer oluşturdular. İran'ı Sünni İslam'a karşı denge unsuru olarak kullanıyor.
Övdüler mi İslamiyet'i resmen?
Kim kullanıyor? İsrail kullanıyor, Amerika kullanıyor, Batı kullanıyor. Bugüne kadar da önünü açtılar. Özellikle Türkiye'nin ana şeye Orta Doğu'ya uzanmaması, Orta Doğu'ya açılmaması için İran'ın önünü açtılar. O Şii hilali dedikleri şeyi gerçekleştirmek, ideali gerçekleştirmek için efendim Yemen'e gittiler. Yemen'de bak yüz elli bin insan öldü. yüz elli bin. Kim öldü? Kim öldürdü biliyor musun? Arabistan ve şey İran'ın Birleşik Arap Emirlikleri'nin çatışmaları ya. Yani Amerika orada. Şimdi dolayısıyla Müslüman Müslümanı öldürüyor. İran aynı şeyi Suriye'de yaptı. Aynı şeyi Irak'ta yaptı. Ha, hataları var mı? Var. Ama şu anda İran'a yapılacak bir saldırı bölgeyi ateşe atar. Bölgemize ve sınırlarımıza on milyon insan dayanır. on milyon insan göçmen. Şimdi dolayısıyla Türkiye'de şu anda alarm durumda, onu söyleyeyim. Ve Arakçi, yani İran Dışişleri Bakanı Türkiye'ye gelecek. Niye geliyor? Türkiye aracı oluyor. Şu anda Amerika ile İran arasında Türkiye aracılık yapıyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan Trump'la görüştü ve Arakçi o yüzden geliyor. Ha, her şey hazır şu anda, onu sana söyleyeyim. Üç tane uçak gemisi var. Denizaltıları getirdi. Ondan sonra uçak savaş gemileri var. Yani bölge ateş çemberi, İran'a vurmak üzere. Ha, İran'ı pazarlığa çekiyor. Diyor ki efendim işte e, nükleer silahlardan vazgeç. Ondan sonra elindeki uranyumu bana ver. Daha sonra işte yüksek menzilli, uzun menzilli füzelerden, balistik füzelerden iptal et bunları. Ama şimdi şöyle bir şey, bak biz bunları normal tartışıyoruz. Bunlar normal şeyler değil. Bir devlet, bir devlet diğer devlete diyor ki sen şunu şunu yapma. Ya sana ne kardeş? İsrail'e niye demiyorsun? Sana niye, kendine niye demiyorsun? Şimdi böyle bir ortamda, haydutluk ortamında ne yapar? E, altın da yükselir, gümüş de yükselir, işte diğer madenler de yükselir kardeş.
Ee, sevgili Murat, son şunu sorayım e, sana. Şimdi İran e, içi boş tehditler mi yapıyor silah gücü açısından, yoksa gerçekten o hipersonik e, ya da sonik füzeleriyle vurabilir mi Amerikan gemilerini? Herkes tartışıyor. E, zaten ben fikrimi söyledim, bir de seni öğreneyim.
Şimdi Ali Hoca, ben birileri gibi İran mezhepçilik yapıyor diye ben yapmam. Bak, mezhepçilik açısından bakmam.
Tamam.
İran'ın tüm hatalarına rağmen İran parçalanmamalı. Eğer İran parçalanırsa Türkiye çok büyük zarar görür. Tıpkı Suriye'de gördüğü gibi, Irak'ta gördüğü gibi. O yüzden İran'ın ne kadar hatası olursa olsun İran bütün kalması gerekir. Orada otuz beş milyon, kırk milyon Türk yaşıyor. Şimdi İran blöf mü yapıyor? Bana göre şu var. Eğer canını yakarlarsa İran'ın, ki İran'daki Molla rejimini iyi tanımak lazım. Yani velayeti fakih dedikleri şey şu. Allah'ın İran'daki gölgesi Ali Hamaney. Yani halife olarak görüyor kendisini.
Dini otoriteye çok bağlılık vardır İran'da. Hümeyni Kum kenti çok kutsaldır. Dolayısıyla burada önemli olan şey şu. Yani Venezuela'da olan İran'da olmaz. İranlılar böyle bırakın bizimkini götürsün falan demezler. Protesto ederler, kendi arasında kavga ederler ama özellikle dini otorite söz konusu olunca ciddi tepki gösterirler.
İran'ın silahları hasar verir mi?
İran, İran'ın elinde çok ciddi hipersonik füzeler var. Onu söyleyeyim. Yani hatırla, Haziran ayında on iki gün süren İsrail-İran savaşı. O savaşın durmasını kim istedi? İran değil, İsrail istedi. Korktu. Niye? Çünkü Tel Aviv'i mahvetti. Yani hani dedim ya, mezhepçilik insanların gözünü kör ediyor. Ben mezhepçilik olarak bakmıyorum. Daha önceki atışlarda İran içerisine şey koymadan, patlayıcı koymadan atıyordu, deneme yaptı. Ama savaş başlayınca İran ciddi anlamda iki üç tane füze attı, İsrail'i ciddi rahatsız etti. Şimdi İsrail korkuyor bundan. İsrail korktuğu için ne yapıyor? E, temkinli davranıyor, Amerika'yı çağırıyor. Eğer İran'ın canını yakarlarsa İran bugüne kadar kullanmadığı, hiç kullanmadığı füzeyi İsrail'e karşı kullanacağını düşünüyorum ben.
Murat kardeşim teşekkür ederiz. Sohbetlerimiz inşallah devam edecek. Hoşça kalın arkadaşlar.
Teşekkür ederim.